Kitap tavsiyesi meselesinde doğal olarak insanlar herkes klasikleri okusun diye başlarız, söyleriz yani. Bunu tekrar etmenin gereği yok diye düşünüyorum. Yani kuşkusuz Oğuz Atay'ı, Tanpınar'ı, Dostoyevski, Rus ve Türk klasiklerini herkes okusun yani. Biraz hani bizim kuşağımızdan benim çok böyle iştahla okuduğum yazarlar var. Bunlardan bir tanesi Şule Gürbüz'dür. Yani ben Şule Gürbüz'ü çok severek okuyorum yani. Metinleri beni heyecanlandırıyor yani gerçekten. Coşkuyla Ölmek de öyle. Efendim, ilk Kambur'dan bu yana öyle yani. Ayfer Tunç da hala beni heyecanlandıran yazarlardan bir tanesi. Ayfer Tunç'un her hikayesini, her romanını merak ederek okuyorum. <clears throat> En son Dünya Ağrısı hakeza benim yine çok sevdiğim bir roman oldu. Her yazdığını beğendim açıkçası Ayfer Tunç'un. Dünya Ağrısı'nı da çok beğendim. Neslihan Önderoğlu'nun öykülerini son zamanlarda severek okuyorum yani. Beğendiğim öykücülerden bir tanesi. Son zamanlarda Güray Süngü'nün romanını okudum. Serçe Parmağı Mehmet. Serçe parmağını sakatlayan Serçe Mehmet. <laughs> Güray bunu izleyince çok beğendim ama gerçekten. Güray Süngü'nün dilini beğeniyorum. Yani günümüz yazar, yani birazcık geriye doğru gidecek olursak ben mesela Kenzaburo Oe'nin metinlerini seviyorum yani. Yine günümüz yazar. Orhan Pamuk önemli bir romancı yani. Ne yazarsa insan alıp okuma ihtiyacı hissediyor yani. Böyle bir ihtiyaç da hissediyorum. Başucu kitaplarımdan bir tanesi Cahit Zarifoğlu'nun Yaşamak kitabıdır mesela. Yani o açıp açıp böyle bir günü okumak orada. Yani hep yaptığım bir şeydir. Hiç bıkmadığım da bir şeydir yani.